Merhaba canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür çok iyiyiz. Biraz hava bulutlu. Havanın güzel olduğunu görünce de bahçeye indim. Hem bahçemi size göstereyim hem de bugün bahçede neler yapacağız hep birlikte göreceğiz canlarım. Önce şöyle bir gezelim. Sonra da bakalım ne yapacağız hep birlikte görelim. Evet canlarım. Mis gibi hava. Güneşte çıkamıyorduk. Bugün hava bayağı güzel. Şöyle biraz gezelim. Bakın canlarım, ayçiçeklerim bayağı güzel olmuş. Ama sanırım biraz susamışlar. Şu bölgeyi çok seviyorum çiçekli olduğu için. Güllerim şöyle çok güzel açtı bakın canlarım. Pembiş pembiş. Evet canlarım, bu arada bahçem biraz kurumuş ama sulayacaktım. Yağmur yağar diye sulamadım. Bakalım yağmasa sularız artık. Evet bakın canlar, böyle çiçeklerimiz açtı güzelce. Evet canlarım, bu arada reyhanlarımı toplamadım. Tohuma bıraktım. Böyle tohum olsunlar. Bakın çok güzel olmuşlar. Evet. Şu aralarda temizledim canlarım böyle. Çamların arasına. Evet canlarım, diğer videolarımda söylemiştim. Bu yıl tavuk bakmadığım için kümesimi değerlendireceğim böyle. Buralara salatalıklar ekmiştim. Onlar da çok güzel olmuş. Size göstermek istedim böyle canlarım. Harika olmuş. Çok güzel sarmış. Bakın. Şöyle bir göstereyim. Canlarım böyle. Bakın böyle. Çok güzel olmuşlar salatalıklar böyle. Böyle ara ara tutmuş. Evet canlarım, böyle hep çiçek açmışlar. Ekerken ben bile tahmin etmedim böyle güzel saracağını ya. Çok güzel sarmışlar. Bakın diğer tarafa da mısırlar ektim. Burayı size göstermek istedim canlarım. Çok güzel olmuş bakın. Değerlendirdim yani. Şuradan böyle göstereyim. Evet canlarım. Aa, benim armutların dalları kırılmış ya. Yazık olmuş. Geçen yıl yine aynısı olmuştu ya. Bu armut da çok güzel tutuyor. Ama az böyle rüzgar estiği zaman hemen dalları kırılıyor ya. Sanırım ince diye ya. Aa yazık. Kaç dal kırılmış ya. Buradaki dal da kırılmış. Geçen yıl da baya baya kırılmıştı şuralardan ya.
Bakın armutlar çok güzel olmuş. Maşallah çok güzel olmuş işte. Rüzgar esince de hemen dallar kırılıyor ince olduğu için. Aa, bu dal da kırılmış ya. Kaç tane dal kırılmış ya. Canlarım bu arada dün akşamdan beri biraz esiyor buralar. Biraz üzüldüm ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ya ağaç yetiştirmek de kolay değil işte. Ama işte bu şekil olunca da insan tabii ki biraz üzülüyor. Bakın böyle çok güzel tutmuşlar yani. Böyle hemen rüzgar esince de ağır olduğu için kırılıyor dallar işte. İnşallah şu büyük dallar kırılmaz. Neyse, yapacak bir şey yok artık, sağlık olsun. Evet canlarım. Bu şekil salatalıkları gösterdim. Hatta kümesin içine girsem mi diye düşünüyorum ya. Şöyle iç taraftan da göstereyim. Çok güzel oldu ya. Bakın kümesin içi. Domatesler çıkmış bir taraftan. 2-3 günde bir topluyorum salatalıkları şöyle. Bunlar da mısırlar. Domatesler de bayağı büyümüş ama daha tutmamışlar küçükler. Yani kızarmamışlar daha doğrusu. Bunlar da üzümlerimiz böyle canlarım. Beyaz üzüm ama çok güzel maşallah. Bakın. Bahçesi olmayanların gözü gönlü açılır inşallah. Ben keyif alıyorum. İnşallah siz de keyif alırsınız böyle bakınca. Allah'ım olmayanlara nasip etsin inşallah. Evet canlarım, diğer tarafa gidelim. Bakalım orada neler yapacağız. Kimler bahçeli ev istiyorsa Allah onlara da nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Evet. Gidelim bakalım. Böyle şuradan göstereyim canlarım, bakın. Böyle. Bakınca insanın içi açılıyor böyle. Çiçekleri çok seviyorum.
Evet canlarım, bakın domatesler böyle kızarmaya başladı. Çok da güzel olmuşlar. Şöyle bir geçeyim. Evet bakın canlarım, çok güzel. Bunlar da bu şekil. Bu yıl ilk defa böyle yumurta domates ektim. Çok güzel oldular. Bundan sonra daha fazla ekeceğim. Bakın. Kızarıyorlar yavaş yavaş. Bunlar yumurta domates. Çok güzel. Evet. Bak. Ay çok güzel olmuşlar. Bakın böyle canlar. Çekiyorum çekiyorum. Birkaç gün sonra bir bakıyorum yine her taraf ot. Vallahi önünü alamadık ya. Evet güzellerim, ne yapacağız? Hadi bilin bakalım. Tahmin ediyorsunuzdur herhalde. Eriğin yanında durduğuma göre eriği toplayacağız. Evet canlarım. Angelika eriğimizi görüyorsunuz bu şekil. Kızardılar. Bayağı bir dökülüyorlar. Ben de bugün hava güzel. Onları toplayayım artık. Bakın. Bu şekil maşallah çok güzel olmuşlar. Zaten az tutmuş. Hemen toplarız güzellerim. Böyle bakın. Bahçeye o yüzden indim. Bugün hava güzel dedim. Hemen şu erikleri toplayalım. Ama baya bir dökülmüş yerleri. Araya gitmesinler. Kalanları bari toplayalım. Biberler baya baya dökmeye başladı yine. Evet canlarım, ben bir kova alayım. Erikleri toplayayım. Bakalım ne çıkacak. Ama ne çıkarsa zaten ya. Maksat dökülüp de ziyan olacağına değerlendiririz. Kaynatırım. Meyve suyu yaparız ya da biraz reçel yaparız. Bakalım. Ben bir toplayayım canlarım. Evet canlarım, bu arada bugün kızım yanımda değil. O yüzden videomu kendim çekiyorum. Ne yapalım canlarım? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım, eriklerimizi toplayalım. Bakın. Aslında yani birkaç gün daha kalabilir ya. Dökülmeye başladılar. Ben de toplayayım. Daha fazla dökülmesinler. Çok güzeller. Bakın güzellerim. Size yakından göstermek istiyorum ya. Hoşunuza gitsin diye. Bakın. Ay çok güzel olmuşlar maşallah.
Dökülüyorlar artık ya. Elime atmadan dökülüyorlar. Evet güzellerim. Ben böyle toplayayım. Sonra yine görüşelim. Ama siz de uzaktan beni biraz izleyin. Ay yoruldum canlarım. Bir 5 dakika dinleneyim. Devam edeyim. Ağaç küçük ama yorucu. Allah'tan bugün hava güzel, yoksa sıcakta hiç toplanmaz. Ama bayağı çürümüş ya. Güzelce bir toplayayım, görüşelim canlarım. Döküm kasaya. Ay, yerdekilerini de topluyorum da. Ziyan olmasın, yazık günah. Bayağı dökülmüş çünkü.
Evet canlarım, bu arada ne kadar eriğimiz çıktı size göstereyim. Ya yazık ya, kaç gündür gözüm çarpıyor, hava sıcak, bahçeye inemiyorum. Böyle dökülüyor yerlere. İsraf oluyor yani. Bugün baktım hava güzel. Hem çıkarım bahçeyi gezerim, canlarımla paylaşırım. Hem de eriği toplarım. Bakın ne güzel de topladım. Onları güzelce yıkayacağım, ayıklayacağım, değerlendireceğim. Yazık, ziyan olmasın. Evet canlarım, görüyorsunuz elmalar böyle hep yerde. Aslında normalde biliyorsunuz, beni tanıyanlar bilir yani, ziyan olmasına izin vermem. Ama daha olmamışlar. Olmadıkları için değerlendiremiyorum. Bayağı bir dökülüyor yerleri, görüyorsunuz yani. Bahçenin içi komple elma. Elma, erik. İşte bahçenin bereketi bitmiyor. Görüyorsunuz canlarım. Evet güzellerim, bugün de eriklerimizi topladık. Canlar, gördüğünüz gibi bitirdim. Ama <laughs> bayağı indirim şunu artık, sıcaktan öldüm öldüm. Terledim. Boneyi taktım saçlarıma toz gelmesin diye. Ama gerçekten çok yoruldum ya. Bir kahve içip kendime geleyim, ondan sonra güzelce bir yıkayayım. Ondan sonra değerlendireceğim canlarım. <laughs> Tek olunca işte böyle zorlanıyor insan. Evet güzellerim, eriklerimizi topladık böyle. Toplarken sizinle paylaşmak istedim canlarım. Yoksa toplar indirirdim. Ama sizin de görmenizi istedim yani. Çok güzeller çünkü. Bugün neler yaptım onu sizinle paylaşmak istedim. Biraz yalnız olduğum için zorlandım ama olsun, sizin için değer yani. Video çekmesen hemen toplar indirirsin ama video çekerken bayağı insan gerçekten emek veriyor yani canlarım. Geçen videomda dediğim gibi abonelik ücretsiz deyince bayağı bir abone sayım artmış. Çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun hepinizden. Evet canlarım, abonelik ücretsizdir. Abone olduğunuz zaman ücret alınmıyor. Bunu da yine söyleyelim. Artık yeter ya canlarım, çenem yine düştü. Konuşmaya başlayınca susmuyorum. Evet canlarım, artık videomuzu sonlandıralım. Evet canlarım, yurt dışı, yurt içi hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Evet canlar, beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.